Ee, Muzaffer Bey.
Günaydın Azime.
Ee, günaydın. Kusura bakmayın ben geç kaldım herhalde ya. Pili yoktu saatin, pili mi yoktu bilmiyorum. Çalmadı çünkü. Ben e, hazırlarım, yaparım.
Azime sakin ol. Bu sabah kahvaltıyı ben hazırlamak istedim o.
Ee, Nefise Hanım için mi?
Evet.
Buyurun Muzaffer Bey.
Ha, sağ ol Şerife.
İnşallah bereketli bir gece olmuştur Allah'ım. Bebeği de dokuz aya kucağımıza alırız. Horoz mu kessem acaba, koyun mu? Yok, danaya gireyim ben. Hayırlısıyla bir evlat versin de vallahi gireceğim.
Tuz. Tuz nerede?
Bilmem nerede.
Ben mi bileceğim? Zaten mutfağın altını üstüne getirdim. Ne nerede bilmiyorum.
Şerife tuz ver.
Tuz vereyim. Tuz.
Sen iyi misin Azime?
İyiyim efendim. Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Ha. İyi, güzel bir şey olmuş demek.
Oldu, çok güzel oldu. Olmuştur inşallah.
Günaydın güzel karım benim.
Günaydın.
Sen burada böyle rahatsız mı uyudun?
Ben burada almışım burada ya.
Ben de sana kahvaltı hazırladım.
Teşekkür ederim. Sen gece nerede uyudun? Ben baktım sana.
Ben de bahçede uyuyakalmışım. Neyse hadi soğutmadan yemeğe başla.
Sen yemeyecek misin?
Yok, önce biraz seyredeyim seni. Bir gece de özledim.